Son bir şans mı değil? Maç bitiyor. Şampiyon Amedspor. Şampiyon şampiyonluğunu ilan ediyor ve gözler on ikinci taraftarda. Bu şampiyonluğu en çok hak eden Amedspor taraftarında. Gözler Diyarbakır'da, şampiyon belli. Amedspor bayrağı sahaya geliyor. Menemenspor Amedspor maçında şampiyon belli. sıfır sıfırlık skorla Amedspor şampiyonluğunu ilan ediyor. Ve işte taraftar sahaya koşuyor. Amedspor iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört şampiyonu Amedspor yazdırıyor. Yıllardır beklenen an. Taraftar kendini tutamıyor. Bırakın tutamasın. Bu şampiyonluk Şeyhmus'a adanıyor. Efsane kaptan Şeyhmus için bu şampiyonluk sonuna kadar hak etti Amedspor.
Yüreğimde sevgiler büyür, taşları ver boynuna.